Merhaba arkadaşlar, Oto Maniac kanalına hoş geldiniz. Sizlere yetmiş bin liraya alınabilecek yüksek modelli araçları sıralayacağız. Çünkü e, piyasa öyle karman çorman oldu ki artık iki bin model arabalara bile yetmiş bin lira gibi fiyatlar söyleniyor. Biz de e, sizin için yetmiş bin liraya alınabilecek yüksek model, daha genç araçları sıraladık. Bir numarada Chevrolet Aveo var. iki bin yedi iki bin sekiz model arasında temiz bir Aveo'yu yetmiş bin liraya alabiliyoruz. Ee, hatchback sizin için yeterliyse iki bin sekiz modellerde yeni kasa ve bir iki motor seçeneğine sahip bir Aveo sizin işinizi e, görecektir. Eğer sedan araç istiyor iseniz yine iki bin yedi iki bin sekiz modeller arasında bir dört motor seçeneğine sahip bir Aveo e, temiz olarak alabiliyorsunuz. iki numarada Nissan Almera var. iki bin altı model bir Almera'yı düşük kilometre olarak yetmiş bin liraya e, çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. Yol tutuşu ve yakıt açısından tatmin edici bir araçtır. E, ikinci eli biraz yavaş olduğundan diğer Japon araçları gibi fiyatları da uçuk değil fakat, e, diğer Japon araçlarının gerisinde de değil yani. üç numarada Fiat Linea var. iki bin on model bir Linea'yı yetmiş bin liraya alabiliyorsunuz. Ülkemizde peynir ekmek gibi satılan bir araçtır. Bunun sebebi yüksek model ve parça fiyatlarının diğer marka modellere göre çok daha düşük olmasıdır. Bagaj hacminin genişliğiyle de ön plana çıkan Linea özellikle çocuklu aileler için bu fiyatlardaki genç araçlardan bir tanesi. dört numara Opel Meriva. Meriva özellikle geniş aileler için bu fiyatlarda alınabilecek iyi ve konforlu araçlardan bir tanesi. Meriva'ların bir avantajı ise gençler çok tercih etmediği için özellikle, e, çok fazla el değiştirmemiş olmalarıdır. Araştırdığınız zaman ilk veya ikinci sahibinden temiz bir Meriva bulabilirsiniz. beş numara Volkswagen Polo. Polo, Volkswagen markasının en düşük sınıfında olmasına rağmen yine de konfor ve güvenlik açısından rakiplerinin çoğunu geride bırakıyor. yetmiş bin liraya, e, iki bin yedi model temiz bir Polo alabiliyorsunuz. Görüntü ve performans açısından da şehir içinde sizi tatmin edecektir. altı numarada Megane iki var. yetmiş bin liraya ortalama bir, e, Megane iki alabilirsiniz. Yakıt performans konusunda kendini kanıtlamış bir motor olan Megane ikiler bagaj hacminden ve parça fiyatlarından dolayı da çok fazla tercih edilen araçlar arasındadır. yedi numara Toyota Yaris. bir sıfır motora sahip olan düşük kilometreli bir Toyota Yaris yetmiş bin liraya alabilirsiniz. bir sıfır motor olduğundan dolayı yakıt tüketimi oldukça düşük olup şehir içinde sizi tatmin edecek ve üzmeyecek bir araçtır. sekiz numarada Peugeot iki yüz altı Plus var.
iki bin on iki bin on iki modeller arasındaki bir iki yüz altı Plus'ı yetmiş lira, e, bandında alabiliyorsunuz. bir dört benzinli ve bir dört turbo dizel motor seçeneği olan iki yüz altı Plus'lar yakıt ve performans olarak kendini kanıtlamış bir araçtır. E, parça fiyatlarının ucuzluğu ve görüntüsüyle de ön plana çıkan bu araç yüksek model, düşük kilometre olarak, e, bu fiyata alınabilecek iyi araçlardan bir tanesi. dokuz numara Renault Symbol. iki bin on model bir Renault Symbol'ü yine düşük kilometre olarak alabiliyorsunuz. Yakıtı düşük olduğundan dolayı genelde ailelerin tercih ettiği bir araçtır. Alım satımı da hızlı olan bir araçtır. Ee, bu fiyat bandında Renault Symbol'de tercih edilebilir. on numara Ford Fiesta. iki bin sekiz model bir Fiesta'yı bu fiyatlara alabiliyorsunuz. Yakıt tüketimi konusunda kendi sınıfının biraz üstünde olmasına karşın alım satımı hızlı olduğu için tercih edilebilecek araçlardan bir tanesi. Araçların daha detaylı anlatımı ve daha çok bilgi için kanalımıza abone olup bizi takipte kalabilirsiniz. İyi günler.